Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Not paylaşımı ve soru çözümleri için Instagram'dan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bugün Türkçenin ilk videosuna başlıyoruz. Daha önceki videolarımızda Türkçe ve edebiyat programlarını açıklamıştım. Bu hafta hem edebiyat hem Türkçe videosu gelecek. Yani bundan sonra haftada iki video gelecek. İlk videomuz Türkçe'de sözcükte anlam. Sözcükte anlam konusu hem T Y T'de hem K P S S'de karşımıza çıkıyor. Ben gerçek anlam nedir, mecaz anlam nedir buradan gitmeyeceğim. Karşımıza sınavda Ö S Y M'nin sınavlarında T Y T ve K P S S'de nasıl çıkıyor sorular üzerinden çözerek gideceğim. Hiç zaman kaybetmeyelim, başlayalım. Kullanmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde sarf etmek anlamında kullanılmıştır? Kullanmak, sarf etmek anlamında kullanılmıştır. Ali otomobildeki yedek lastiği şu ana kadar hiç kullanmadı. Buradaki kullanmak kelimesi sarf etmek değil, değil mi arkadaşlar? Burada o lastiği takmadı anlamında. Bunu eliyoruz. Yasin uzun süre bilgisayar kullanmanın olumsuz etkilerini araştıracak. Bilgisayar başında durmanın, bilgisayarla zaman geçirmenin, bilgisayar kullanmak o anlamda, sarf etmek anlamında değil burada kullanmak. Bunu da eliyoruz. Hatice kendisine gönderilen parayı idareli kullanması gerektiğini biliyordu. Burada idareli kullanmaktaki kullanmak kelimesi tam da burada dediği gibi sarf etmek, yani harcamak anlamında kullanılmış. O yüzden cevabımız aslında çıktı. Gene de bakalım hızlıca. Sema sabahları evinden işine giderken toplu taşıma araçlarını kullanıyor. Burada binmek anlamında. Eymen elindeki şemsiyeyi on yıldır kullandığına kimseyi inandıramadı. Yani o şemsiyenin onda bulunduğuna, yağmurlarda onu kullandığına anlamında, sarf etmekle alakası yok. Sözcükte anlam bu şekilde çıkabilir. İkinci bir çıkma şekli hangisinde mecazı söyleyiş vardır yoktur şeklinde. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde mecazı söyleyişe yer verilmiştir? İki tane istiyor arkadaşlar. İki şık istiyor. bir. Simitçi Mehmet amcanın evinin karşısındaki kerpiç binaların hepsi yıkılmış. Herhangi bir kelimede mecazı söyleyiş göremedim. Okurken dikkat edin siz de. iki. İnşaat tabelaları dikilmiş yıkıntıların üzerine. Burada da yok. üç. Bu sokağın eskileri yavaş yavaş çekilmişler buradan. Şimdi arkadaşlar burada eski kelimesi, burada çekilmişler kelimesi var. Eskileri dediği orada yaşayan eski insanlar. Yoksa bu eskimiş, bir şey alınmış da yeni değil artık eskimiş anlamında değil. Çekilmek nedir? İple bir tarafa doğru çekmek ya da bir şeyle, bir araç yardımıyla bir tarafa doğru çekmek. Ama burada kastettiği o mahallede yaşayan, eskiden yaşayan, orada uzun süredir yaşayan insanlar gitmişler anlamında. Yani buradaki çekilmek, gitmek anlamında kullanılmış. Bir şeyi bir yerden bir yere çekmek anlamında değil. Özellikle çekilmek kelimesinde mecazı söyleyiş var. O zaman üçün olduğu bir şıkkı mutlaka almalıyız. Yani A gider.
E gider. dört. Mehmet amca birkaç kişi ve birkaç eski ev kalmış bu sokakta. Burada dikkatimi çeken herhangi bir mecazı söyleyiş yoktu. Şunları da çizelim karışmasın. beş. Evinin önüne minder atıp oturan ihtiyarlar ve o sokaktaki bakkal dükkanı da yıkılan kerpiç evlerle beraber hatıralara karışıp gitmişler. Hatıralara karışıp gitmek. Arkadaşlar karışmak, gitmek, karışıp gitmek kelimeleri gerçek anlamlarında değil, unutulmak anlamında kullanıldığı için burada da mecazı söyleyiş oluyor. Yani beşi de alacağız. üç ve beş. Bakalım nerede vardı üç ve beş? Cevap Denizli. Hangisinde mecazı söyleyiş yoktur? Bu da olumsuz şekli. Yine mecaz anlamda kullanılmamıştır. Genelde sorular bu şekilde çıkar. Bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamda kullanılmamıştır? Son zamanlarda genç yetişkin edebiyatının hızla filizlendiği söylenebilir. Arkadaşlar filizlenmek, yeşermek, tohumun filizlenmesi. Fakat burada yetişkin edebiyatının gelişmesi anlamında kullanılmış. Yani bu filizlenmek değil, gelişmek. O yüzden burada mecazı söyleyiş var. Hangisinde kullanılmamıştır dediği burada var, gitti. Rowling'in Harry Potter kitaplarıyla canlanan ve Meyer'in Alacakaranlık serisinin kelimenin tam anlamıyla parlattığı kahramanlarla devam eden süreç. Devamını okumayayım, hemen bakalım canlanmaya. Canlanmak diri olmak demek. Gerçek anlamı canlı olması, diri olması, bir bitkinin mesela canlı olması gibi, canlanması gibi. Fakat burada kitaplar için, edebiyat dünyası için kullanmış. O yüzden burada hareketlilik kazanmak anlamında. Bu da mecaz anlam, gerçek anlamda değil canlanmak. Bu da gitti. Kelimenin tam anlamıyla parlattığı kahramanlarla. Parlatmak, parlak hale getirmek. Kahramanı parlatmak burada gerçek anlamıyla değil. Gereğinden fazla övmüş kahramanları, o anlamda kullanılmış övmek, parlatmak. O yüzden bu da mecaz anlam. Özellikle Collins'in açlık oyunlarıyla taçlandırdığı yoldan ilerliyor. Bu sürece yüksek bütçeli ve beyaz perdenin genç yıldızlarıyla renklenen uyarlama filmlerin etkisi inanılmaz. Renklenmek, farklı bir renk kazanmak. Mesela baharda ortalık yeşil renge döner değil mi? Ortalık renklenir, yeşile döner. Burada renklenmek cazip hale gelen, ilgi çeken anlamında kullanıldığı için burada da mecaz anlam var. Uyarlama filmlerin etkisi inanılmaz. Burada inanılmaz gerçek anlamında, imkansız anlamında kullanıldığı için burada mecaz anlam yok. Şıkları yazmayı unutmuşum ama cevabımız Edirne. Diğer soruya geçelim. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinde mecazlı bir söyleyiş yoktur? Frank Baum bu dünyadan geçerken öyle derin izler bıraktı ki yaşamanın değerini milyonlarca kez kanıtlamış oldu. Arkadaşlar dünyadan geçmek, dünyadan yürüyüp geçmek anlamında değil, yaşamak anlamında kullanılmış burada. O yüzden bu mecaz anlam.
İzler bırakmak, ayak izi bırakmak gerçek anlamı bu. Fakat burada o değil, etki anlamında kullanılmış. O yüzden burada da mecaz anlam var. Yaşamanın değeri, gerçek anlam değil mi? Hayatın, yaşamanın değeri, önemi. Cevap çıktı ama diğerlerine bakalım. Bu ölümsüz yazarın eli değdiği anda çocuk edebiyatı yeşermeye başladı. Burada yazarın elinin değmesi gerçek anlamda gidip elini sürmesi, elini değdirmesi değil, etkilemesi, katkı sağlaması anlamlarında kullanıldığı için bu da mecaz anlam. Yeşermeye başladı. Yeşermek bitkiler için kullanılır fakat burada edebiyat için kullanıldığından bu da mecaz anlam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sınavlarda sorular genellikle hangisinde mecazi söyleyiş vardır yoktur şeklinde karşımıza çıkıyor. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi de sözcükte anlamda karşımıza çıkacak bir başka soru tipi. Altı çizili şekilde de verilebilir sözcükte anlam soruları. Bu parçadaki altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar sınavda da zamandan kazanmak istediğinizde tüm paragrafı okumanıza gerek yok. Sadece burayı okuyup cevabı bulmaya çalışabilirsiniz. Çoğunlukla çıkar. Eğer hiçbir şey ifade etmezse o zaman paragrafı okursunuz. Şimdi birlikte paragrafı okumadan çözelim. İnsan kendisine iç bükey veya dış bükey aynada değil, düz aynada bakmalıdır. İç bükey ya da dış bükey aynada bakmak daha taraflı, öznel bir bakışı kastediyor. Ama düz aynada bakmak nesnel bir bakışı kastediyor. Bakalım şıklarda bununla ilgili bir şey bulabilecek miyiz? Bulamazsak paragrafın tamamını okuruz. A. İnsanın kendisine güvenerek başladığı her işte başarılı olması mümkündür. Ben burada hiç güvenle ilgili bir şey görmüyorum. O yüzden bu gider. B. İnsan her alanda kendisinden daha üstün birilerinin olabileceğini unutmamalıdır. Burada da kesinlikle birinin üstünlüğünden bahseden herhangi bir kelime yok. C. Yaşamda mutlu olmak için olumsuzluklar karşısında direnmeli, önüne çıkan engelleri sabırla aşmaya çalışmalıdır. Ne olumsuzluklar, ne engeller, ne de sabırdan bahsetmiyordu. Bu da gitti. İnsan yeteneklerinin sınırlarını gerçekçi bir tutumla belirlemeli, kendisine tarafsız bir gözle değerlendirmelidir. Ben de biraz önce böyle bir açıklama yapmıştım değil mi? İç bükey ya da dış bükey aynada bakmak, objektif olmamak, öznel olmak, düz aynada bakmak, nesnel olmak demiştim. Birebir tuttu. E. İnsanlar hayattaki olumsuz durumları da olumlu durumlardaki gibi olgunlukla karşılamalıdır. Bununla da alakası yoktu. Bakın parçayı okumama gerek kalmadı. Gene de bir bakalım parçaya. Bazı insanlar yapabileceklerinin farkında olmadan sürekli bir özgüven eksikliği içinde yaşarlar. Bazıları da abartılı bir özgüvenle hayatta her şeyi başarabileceklerine, her alanda en iyi olduklarına inandırırlar kendilerini. Oysa insan kendisine iç bükey veya dış bükey aynada değil düz aynada bakmalıdır. Diğer sorumuza bakalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde kısa sürede acele olarak anlamlarına gelen bir söz kullanılmıştır? bir.
Bu yazı Güven Turan hakkında ayaküstü tutulmuş notlardan oluşuyor. Arkadaşlar cevap çok hızlı geldi ama ayaküstü demek çok acele, hızlıca. Mesela ayaküstü görüştük, hızlıca aceleyle görüştük demek. iki. Birkaç cümleyle Güven Turan kimdir sorusunu yanıtlamam istense aşağı yukarı burada kaleme aldıklarımı söylerim. Aşağı yukarı var ama bu kısa sürede demek değil. O yüzden bu olmaz. üç. Okuduğum yazılarını ve kitaplarını merakla beklediğim insanlardan biriydi. Burada da yok. dört. Şairlik, öykü yazarlığı, eleştirmenlik, editörlük, çevirmenlik gibi alanlarda zaman içinde kendini ispatlamış özgün bir kalem. Aceleyle alakası yok. Hatta zaman içinde diyor, aceleyle değil. beş. Birçok şeyi aynı anda iyi yapabilen isimler azdır. Hele sanat dünyasında onun gibi birine çok seyrek rastlanır. Burada da herhangi bir kelime yok. Yani cevabımız Adana. yedi. Bu parçadaki altı çizili sözle sözcüklere yönelik olarak anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Önce altı çizili kısımdan bulmaya çalışıyorduk. Bulamazsak parçaya dönüyorduk. Kuytuya yatmış öteki yüzlerle karşılaşmak. Şıklara bir bakalım. Bir şey ifade etmezse döneriz. A. İlk anda akla gelmeyen anlamlarını öğrenmek. İlk anda akla gelmeyen anlamı öğrenmek. Kuytuya yatmış öteki yüz olabilir mi? Bana çok yakın geldi. B. Yapısal özelliklerini tanımak. Yapıyla alakası yok. Yenilerini eskilerinden ayırabilmek. Yeni eski meselesi yok. Gündelik dilde kullanılanları araştırmak. Gündelik dille de alakası yok. Yeni bir sözlük oluşturmak. Yani şu varken ilk anda akla gelmeyen kuytuya yatmış. Öteki yüz ilk anda akla gelmeyen anlam öteki yüz. Bu çok oturuyor. O yüzden cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, T Y T ve K P S S'de sözcükte anlam konusu bu şekilde karşınıza çıkacak. Sınav, Ö S Y M'nin sınavları okuduğunu anlamaya dayalı. O yüzden lütfen zamanınızı kitap okumaya ayırın. Paragraf sorusu çözmeye başlayın. Umarım bu video sözcükte anlam konusunu anlamanıza yardımcı olmuştur. Türkçeden sıradaki videomuzda cümlede anlam, onu da soru çözümleri üzerinden yapacağız. Başka bir videoda görüşmek üzere.